Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size Temu alışverişlerimi göstereceğim. Öncelikle böyle bir şey aldım. Bunu kayınvalidem için aldım. Ee, kulakları için daha doğrusu. Şöyle şu şekilde kulağınıza geçiriyorsunuz. Hatta deneyebilirsem göstereyim size. Şöyle su vesaire işte geçirmemesi için. Oo, bayağı iyiymiş. Beğendim. Başarılı bu. Daha sonra böyle bir e, gözlük aldım. Bunu eşime aldım ama yanları böyle simli. Beğenir mi bilemiyorum. Şu şekilde. Hmm, bana da oldu aslında. <laughs> Bunu eşim için aldım. Şu şekilde bir daha göstereyim. Fiyatı da yüz lira gibi bir rakamdı. Sıradaki minnoşumuz. Kızım için aldım bunu da. Böyle bir güzel bir gözlük. Daha sonra kızımın doğum gününü yapacağız. Böyle kelebekli. Onun için böyle bir taç aldım. Kelebek figürlü bir taç. Fiyatı otuz lira gibi bir rakamdı. Uygundu. Daha sonra şöyle bir kelebekli bir bileklik aldım kızım için gene. Bunlar bu ara çok popüler. Ciddi ilişki yüzüğü. Bir tane bundan aldım. Ama bu da çok güzel bu arada. Beğendim. Ondan sonracığıma bir ciddi ilişki yüzüğü daha. Bunları e, Trendyol mağazamızda denemek için aldım açıkçası. Daha sonra şöyle bir mayo aldım. Böyle. Üstü böyle e, göğüs petli falan. Şöyle. Böyle göstereyim. Çok güzel. Bunu kızıma aldım mesela. Daha sonra böyle bir gözlük aldım. Bunu eşime aldım. Ama hmm, bayağı ağır ve kaliteli. Bunu da beğendim. Şuraları falan çok kaliteli duruyor. Daha sonra bunu kendime aldım. Böyle bir gözlük. Kendim için. Bu da çok güzel ve başarılı. Bunu da beğendim. Şöyle gold detayları var. Daha sonra böyle bir e, diş temizleme mendili aldım. Bunu çok duydum. O yüzden bunu bir denemek istiyorum. Sonra bu şekilde kızıma iki tane saat aldım. Hmm, yanlarında ledleri yanıyor bu şekilde. Bunu da aynı şekilde yanıyor. Evet, çalıştırabilirsem. Bu şekilde ikisini yüz lira gibi bir rakam aldım yanlış değilsem. Ama çok tatlılar. Biri pembe, biri beyaz. Bu şekilde ikili geliyor. Daha sonra şöyle bir balon aldım. sekiz yaş yazıyor. Size görselini eklerim. Böyle kalpli, kelebekli vesaire güzel bir balon. Sonra bunu kızıma aldım. Şu şekilde doğum gününde giymesi için. Önceki aldıklarım böyle çok e, polyestereldi. Ama bu böyle biraz polyester, biraz e, ela, elaktan karışımı yazıyordu yanlış değilsem. Bunun kumaşı güzel. Yani giyilebilir bence. Daha sonra böyle bir telefon kılıfı aldım. Bu telefon kılıfını kendim aldım. Zaten hep kullandığım bir marka. Şu şekilde. yüz otuz lira mı neydi fiyatı da yalan olmasın. Yine size hepsinin görsellerini eklemeye çalışırım. Pek becerebilirsem. Bir de böyle bir yüzük aldım. Bunu da gene kızım için aldım. Aldıklarımız bu şekilde arkadaşlar. Beğenmediklerimizi iade ettik. Fakat e, Temu iadeyi e, hani geri göndermeyin diyor. Ve ücretini yatırıyor. Bu şekilde. Sizler de almak isterseniz bence güvenilir. İkinci siparişim ve çok hızlı geliyor.